Merhaba merhaba, yeni arabadan selamlar. Ee, ilk V A G grubu aracımı aldım. Volkswagen Golf yedi bir dört T S I All Star yüz yirmi beşlik. Yeni nesil bir dört T S I, yani bir dört T S I ailesinin son nesil yüz yirmi beşlik versiyonu. Şu an araç tanıtımı gibi değil de böyle işlere başlamak üzere hemen onlar başlamadan şöyle ufak bir giriş yapayım diye çekiyorum. Şimdi otocamcıya doğru gidiyorum. Neden? Bilmem göründü mü? Orada ufak bir çatlağımız var. Ben pek sevmem camda herhangi bir gözüme takılan bir şey olmasını. Genel olarak arabanın hani böyle düzeltilecek pek bir şey yok. O camdaki çatlak var. Hasar olarak nitelendirebileceğimiz. Aklımda birçok fikir var tabii, şöyle yapayım böyle yapayım diye. Onları vakti geldikçe, sırası geldikçe beraber videolu şekilde hallederiz, konuşuruz, muhabbet olur. Neden V A G grubu bir araç aldım? Bir tane alayım artık diyordum. Honda gibi. Honda da alacağım bir tane inşallah. Böyle tüm markaları bir dolaşacağım şöyle. Hepsinden kullanmış olayım istiyorum. Renault'u da o yüzden almıştım. Sıradaki V A G oldu. Bundan sonra da büyük ihtimalle Honda olur. Bildiğiniz gibi bu arabalar hani performansı çok güzel, işte donanım çok güzel, konforlu ama yol tutmuyor diye bilinir şeyde, genel camiada. Şimdi ona yönelik bazı parçalar geldi bile mesela. Bir takım değişiklikler yapacağız. Bakalım yapınca tutuyor mu? Benim için önemli olan kısmı o zaten. Hani mevcut durum hakkında şikayet etmektense yaptıktan sonra geleceği hali merak ediyorum. Ben seri bir şekilde gideyim, cam hazırmış bekliyorlar. Orada görüşürüz. Selam abi. Cam hazırmış galiba.
Evet, camınız hazır.
Orijinal camımız.
Evet, orijinal marka.
Saint Gobain markaydı galiba.
Evet, Secret Saint Gobain marka cam hazırda.
Yan sanayiyle şey ne abi? Avantajı dezavantajı. Yan sanayinin avantajı tabii ki fiyatı.
Yani tabii ki yerli üretim cam olarak dediğimiz e, yan sanayi camlar fiyat olarak yani uygun oluyor.
Neredeyse üçte bir fiyatı.
Ama tabii yine de orijinal camların e, özellik olarak, donanım olarak e, şey farklı.
Rengi falan da biraz farklı galiba.
E tabii ki optik e, olarak, e, ses yalıtımı olarak e, tabii tabii ses yalıtım cam, akustik dediğimiz ses yalıtım camlar oluyor.
Hmm. Bunlar yalıtımlı cam galiba değil mi?
İşte camın sensör demiri, e, ızgaranın oturmuş olduğu alt çıta üzerinde geliyor. E, böylece her şey yerine muntazam şekilde oturduğu için ses alma gibi e, uyumsuzluklar, evet, bir şikayetler sonrasında olmuyor.
Uyumsuzluk, hata.
O yüzden de biz rahat ediyoruz bu camların montajını yaptığımız sürece.
Tamamdır abi. Şimdi kaskodan değiştirme bir de cepten yaptırma olayı var. Ee, kaskodan işlemleri yapıyorsunuz galiba.
Evet, kasko kapsamında da cam değişimi yapıyoruz.
Yani ben cepten yaptıracağım henüz. Araç, aracı aldığımda bu hasar olduğu için kaskoya e, onu mal etmek istemedim.
Evet. Evet. Siz doğru bir yaklaşımda bulunmuşsunuz. Tebrik ederiz sizi.
Bunun zaten şeyi bu değil mi? Normali bu yani.
Evet, kesinlikle yüzde yüz.
Arabayı aldığımda bir hasar varsa kasko yaptırdığımda.
Yüzde yüz doğru şekli bu. Çünkü öbür türlü e, cam hasarlı alıp e, camın değişiminde bulunmak e, hem hani etik değil. E, şöyle bir not belirteyim. E, şimdi araçlarda cam hasarlarını, e, cam hasarı ufak bir taş izi de olsa muayeneye girdiği zaman E, bunlar hafif kusur olarak geçiyor çoğunlukta. Hani çatlağın sol tarafta olduğu zaman geçmiyor ama bu taş izlerin kusur olarak gözükmesi daha sonraki cam değişimlerinde muayene kağıtları zorunlu evrak olduğu için cam değişimine engel olmakta veya tarih uyumsuzluğu yaşamakta. Daha öncesi kasko olsa bile tarih uyumsuzluğundan dolayı camın değişiminde sorunlar yaşanmakta.
Hı hı. Yani kasko buradan onu anlayıp usulsüz bir işlem yaptığınızda belirleyebiliyor.
Tabii. Tabii, tabii, tabii. Mümkün olduğu sürece muayeneye girmeden önce camın değişilmesinde fayda var. Kaskolu da olsa, kaskosuz da olsa değişiminde fayda var.
Ortalama ne kadar sürer abi işimiz?
E, cam değişimi normal şartlarda bir saattir.
Hı hı.
E, artı eksi oynar. İşte biraz işte ortamdaki yoğunluğa göre.
Yani max bir buçuk saat diyebiliriz yani.
Ha, evet, ortalama. E, buradaki yoğunluğa göre de birazcık zaman süreci değişebilir. Fazla olmamak şartıyla değişir.
Tamamdır abi. Teşekkürler bilgiler için.
Ben teşekkür ederim, rica ederim. Sağ olasın.
Hasarımız şu büyümesin diye. Abi bunda şey büyümesin diye etrafını mı çizmişler mesela?
Yok, bu e, taş darbesi öyle o, yapmış onu. Bunda kırılım yok.
Ortasına gelen darbe etrafını mı kırmış?
Evet. Cam şekli, kırılma şekli böyle olmuş.
He.
Gelen taş bu şekilde kırmış. Daha hasar böyle oluşmuş.
Hasarımız bu. Değiştirelim bakalım.
Cam hangisini koyabiliriz? Raflı olan hangisi?
Aracı da detaylı işiyle uğraşan bir arkadaştan aldık ama sağ olsun leş gibi ortalık. Temizleriz. Alıştık. Bu şekilde misina ile aradaki silikon kesiliyor. O sayede cam zaten silikonla beraber durduğu için silikon kesilince cam kendini bırakıyor. Misina döşemeye zarar vermesin diye de araya bu spatula koyuluyor. Bu sökmesi zor olan kısmı herhalde değil mi abi?
Evet abi.
İşin zor kısmı bitti. Şu an cam söküldü. Çıkaracağız.
Böyle sabun al direkt götür.
Eski camın üzerinden sensör alınıyor. Başka da bir işimiz kalmıyor bununla. Yeni silikonun güzel bir şekilde oturması için eskisi temizleniyor. Bu silikonun özel bir adı var mı abi? Bildiğimiz siyah silikon.
Siyah silikon öyle. E, genellikle ağırlıklı sika.
Sika silikon.
Sika araçlar için. Sika silikon.
Bu da yine camımız. Ne bunun adı abi? Astar mı?
Primer. Primer boya.
Ne işe yarıyor? Şey mi?
Silikon tutması için bu sağlıklı.
Şu kesinti işte ilk defa
Yüzeyi silikon hazırlıyor yani.
Evet.
kesim geldi. Yani ben bunu göndereceğim ki buradan iade edeyim bak mesela. Sen bir altından Alperen bir arabam var arkadan bir baksana. Neyse. O normalde biz borçluydu ama şimdi dedi orada kalıp bastı ben sonra
Silikonu böyle eşit fabrikasyon gibi basması için makineyle basıyorlar. İp gibi basıyor da.
Eski yan takıyor, sol takıyor, sol motor.
Ve vakumlu tutamaçlar takılıyor cama kolay hareket ettirebilmek için.
Sol sol bu da test takıyor.
Bu sayede kolayca yerleştiriliyor.
Bunu da iade ettirin. Tamam. Çekeceğim kulak suyunu. Değiştiririz sonra onu.
Burayı iyi.
Orada düşüyor.
Ustalar üstteki yandaki boşlukları ayarlıyorlar böyle minik minik. Ondan sonra sabitleyip bantlıyorlar.
Sen o zaman hatta mısın?
Bir milim gene yapacağız yani.
Esmer şurada arkada şurada
Silikon henüz yaş olduğu için rahat rahat ayarlanıyor.
Ya şu peçin yerinden pazar abi şunu.
Arda, anahtar sende miydi bizim?
Tamam.
Ne kadar kuruyacak abi?
Bir günde kuruyor.
Bir günde kuruyor. Yani kullanmamda sakınca yok.
Yok, sakınca yok. Bir saatte kabuk bağlıyor dışı silikonun.
Tamam.
Araba bir gün yıkanmayacak.
Yıkanmayacak sadece, tamam. Silecek trimleri vesaire toplanıyor. İşimiz büyük oranda bitti. Buralarda toplanınca dükkana geçeceğim.
Şu şekil hafiften. Bu da üst kapak. Ayaklar sağlam. Yerine itina şöyle.
İçerideki işlem de bu kadar zaten. İşlem tamam. Bu işlem sonrasında bir gün arabanın yıkanmaması lazım. Yani su değmese iyi olur diyorlar. Şimdi yağmur falan biraz yağacak gibi ama neyse dükkana gider kapalıya koyarım. Yağmur yağmadan gideyim. İlk mevzumuz cam hasarını gidermekte böyleydi. Ya içeriden net bir şekilde konuşamadım şimdi öyle tabirleri. <laughs> İlk defa tanıştığım bir insan yanında söylemeyeyim dedim ama dolandırıcılık yani hani bana göre hasarlı bir arabaya kasko yaptırıp hasarını e, yeni kaskoya ödetmek, İçerideki abimiz de aynı fikirde zaten. Yani bu hoş bir hareket değil. O yüzden bunu çok tavsiye ediyorlar. Çok duyuyorum ben. Eskiden sigorta şirketleri bile öyle diyordu yani poliçeyi kesebilmek adına. Hani biz keselim, sen iki ay sonra camı değiştir. Yani yeni kaskoya eski camı kötele yani. O hoş bir hareket değil, yapmayın. Etik değil yani. Hani günahın haramını geçtim, o herkes inanmak zorunda değil ona ama en basitinden etik değil yani. Hallettik bakalım. Dükkana doğru geçeyim. Coilover'larımız geldi. Onları yavaştan takarız bugün büyük ihtimalle. Alt takıma dalalım bakalım. Bu V A G grubu kafadan kayıyor, yol tutmuyor falan filan. Bakalım nasıl çözülecekmiş. Beraber çözelim. Coilover montajına başlayalım yavaştan. Detaylı bir şekilde anlatacağım coilover ayarını nasıl yapacağız, neye göre. Önce içeride bir kutusunu açalım coilover'ın. Gültekin Bey, kutu açılışı yapalım lütfen.
İçinden ne çıkacak acaba, çok merak ediyorum.
Acaba hiç belli değil dışından. Bu bir Alman markası Joma'nın Blue Line coilover'ları.
Şöyle kullanma kılavuzu.
Şöyle açalım.
En önemli malzeme. Ayak şeyimiz.
Aa, ayar mandalı.
Mandalı.
Dünya pistlerinin fiyat performans coilover'ları hep böyle.
Burada önlü arkalı aldık. İşte
Ha, sadece ön yapıyorlar. Öyle değil bizim set. Zaten böyle markalılarda sadece ön falan olmuyor herhalde. Set oluyor.
sezon aynen.
El yapımlarında oluyor da. Coilover tercih etmemin sebebi şimdi araba V A G grubu önden kayar önden kayar diye bilinir hep. Doğru. Onu ayarlama imkanı verecek bize.
Bunlarla beraber de eski üst takozu ve bilyaları kullanmayalım diye S K F'nin böyle bir seti varmış Golf yedi için. Direkt şu şekilde set halinde üst takoz ve üst bilya, sıfır bir alt takımımız olacak gibi. Standart eski süspansiyonları. Standart süspansiyonlar çok yumuşak ve yayları progresif değil. Normal yay, düz yay, bu progresif. Ek olarak da yükseklik ayarı var. Bu sayede ağırlık dengesini birazcık daha arkaya doğru almak adına müdahale edebileceğim. Bu da arka üst takozlar. Further. İçinde kauçuk var. Sökmüşken yenileyelim. Diskleri iyi, balatalarımız da geldi. Bunları da değiştirelim. Sonra indirelim, merak ediyorum. Sonra da coilover ayarı yapacağız. Şimdi önleri yaklaşık en alttan bir santim yukarıda, arkaları en alt olacak şekilde kafama göre ayarladım. Böyle random bir ayarla indiriyoruz bakalım. İyi oldu ha.
Önü bitirmek abi.
Önü yarım santim daha indireceğiz önü.
Arka şu an kalkmaz, en yüksek arka.
Arka en düşüktü.
En düşükte mi oluyor abi?
He.
Bence arkayı hiç ellemiyor.
Arka... Bence ön dursun, arkayı kaldıralım. Ön dursun, arkayı kaldıralım.
Al.
Az bir şey arkayı kaldıracağız, yarım santim. İlk ayarda tutturamadık ama ikincisinde ideal ayarını bulduk gibi. Daha janta göre falan değişir tabi ama şimdilik böyle hoş. Şimdi coil'ler de takıldı. Test sürüşündeyim. Araba bildiğin havada gidiyormuş gibiydi. Yani bu uzun altmış kilometre boyunca orijinal <laughs> süspansiyonlarla kullandım yani. elli altmış kilometre anca bindik orijinal süspansiyonla. Araba havada gidiyormuş gibiydi. Yani böyle halıda gidermiş gibiydi. Hiç yerle bağlantısı yok gibi hissiyat vardı. O şimdi yerini yerine yere basma hissiyatına bıraktı. Ya işte V A G grubunun problemi bu. Problem ne? Ortalama fiyatın biraz üzerinde bir araba alındığı için sekiz yüz sekiz yüz elli bin lira bu ortalamaysa işte V A G grubu bir araba oldu mu bir milyon oluyor. İşte az bir şey fazla para verince arabanın her şeyi bir anda e, orijinal haliyle yapılabilmesi bekleniyor bence. Hani hem çok konforlu olsun, hem çok güzel yol tutsun, işte hem frenleri mükemmel olsun, hem işte sorunsuz olsun. E tabi öyle bir dünya yok. Öyle olan hali de var bu arabanın. Golf G T I var, Golf R var. Hani veriyorsunuz üç milyon alıyorsunuz. Her şeyi bir arada yapabiliyor.
Ama siz eğer standart bir Golf alıyorsanız ve ondan böyle büyük beklentileriniz varsa biraz üzerine aftermarket geliştirmeler yapmanız gerekiyor. Bunun gibi mesela coilover gibi. Mesela orijinal jantlarını Ozlar'la değiştireceğim. Neden? on bir nokta altı kilo orijinal jantları, on yedi inç. Ozlar kaç kilo? sekiz kilo. Yani o ne yapacak? Arabanın yol tutuşunu ciddi derecede ve performansında tabii ki ciddi derecede etkileyecek. Yani böyle böyle eğer bir araba her şeyi birden yapsın istiyorsanız ya dediğim gibi ona yönelik bir araba alacaksınız ki onun bedelini ciddi şekilde ödeyeceksiniz. Ya da standart bir araba alıyorsanız ee, onu aftermarket parçalarla geliştirerek istediğiniz hale getirmeniz gerekiyor. Bu tüm markalar için geçerli. V A G grubu için de böyle. Mesela Opel alırsınız, araba çok sert olur ama yol tutar. Hem çok yumuşak hem çok iyi yol tutan Opel de yok. Bu da yumuşak bir araba, yol tutması biraz zayıf. Onu bu şekilde sert hale getireceksiniz ki yol tutsun. Yani bunun yolu bu maalesef. Bunun başka bir alternatifi yok. Fizik kanunu bu şekilde çalışıyor. Ya da dediğim gibi işte çok mükemmel bir araba alıyorsunuz. Onun sistemleri ona göre oluyor. Her ikisini birden yapabiliyor. Mesela elektronik ayarlı süspansiyona sahip bir araba alırsanız hem içeriden basarsınız düğmeye, sertleşir, yumuşaklaşır. İstediğiniz ayarda olur, istediğiniz her an. Durum böyle. Şimdilik en acil iki mevzuyu çözdük. Bir, e, camdaki sıkıntı, cam değişti. İki, coilover montajı, araba yere basmaya başladı. Bayağı da eğlenceli oldu gibi hissediyorum. Zorlamadım ama yerler biraz ıslak. Lastiklerim de mükemmel değil. Eski lastikleri duruyor hala. Jant aldığım zaman lastikleri değiştireceğim. O yüzden şimdilik sakin kullanıyorum. Daha sonra çıkar beraberce dağda bayırda yardırır. Arabanın genel durumuna bakarız. Şimdilik benden bu kadar. İlk bölüm böyleydi. Serinin devamı için takip etmeyi unutmayın. Arabaya birçok şey yapacağız. Birçok şey yapılırken de hem öncesi hem sonrası nasıl bir etki sağladığını sizlerle beraber uzun uzun konuşuruz zaten. Şimdilik benden bu kadar. Instagram Serhat İnci sıfır altı, oradan da takip etmeyi unutmayın. Bunları ben mesela şu an izliyorsunuz ya, geçen hafta yaptım ben bunları. Oradan daha anlık paylaşmış oluyorum gün içerisinde. E tabii kanala abone olup aşağıdan bildirim butonuna da basarsanız yeni videolar geldiğinde size direkt bildirim gelir telefondan. O da güzel bir sistem. Görüşürüz haftaya. Bay bay.